Kanka senden ön.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, Sude Naz arkadaşımla Mega Obby oynayacağız. Yani e, Mega Parkur. Ama Mega bilmiyorum.
Ben senden öndeyim.
İşte bakacağız. Kaçıncı seviyesin? Ar-
Seviye dört en sonunda. Seviye yirmi dört.
Seviye. Ben de yirmi dördüm.
Ama ben en sonlarındayım. Sen nerelerdesin? Başında mı bakayım?
Başındayım.
<laughs> Öndeyim.
Neredesin sen? Bekle, yanına yanına geleyim de arkadaşlar senin kostümünü görsün. Sen neredesin? Zıpla bakayım.
Ben zıplıyorum.
Hani gözükmüyorsun. Aha gördüm. Arkadaşlar bakın zıplıyor. Top gibi bir şeyler var değil mi? Arkanda. Bak zıplıyorum, yan tarafına bak.
Yan tarafında sen yoktun.
Bak böyle dünya gibi toplar var. Zıplıyorum.
He, dünya gibi toplar.
Arkadaşlar bakın orada. Ne yapıyorsun?
Ben zıplıyorum bakın.
Bekle yanına geleyim, yetişeyim.
Yetişemezsin ki. Ha, düştüm.
İyi halt yaptın.
Ama yukarı çıkabiliyorum.
Arkadaşlar biz bu oyunu önceden oynamıştık. Ben onu geçiyordum, sonra oyundan çıktım. Bu hala devam ediyormuş. Ve yine o yüzden geçmiş. Yani kusura bakmayın, normalde onu ben geçiyordum. Değil mi Sude?
<laughs>
Aa düştüm. Ben şu an ortalarındayım.
Ben bitirmek üzereyim.
Bekle.
İnternet yok. Kanka sizin interneti bağlayabilir miyim?
Neden?
İnternet yok bu.
Yo, internet var. Ben size bağlıyım.
Of.
Ne oldu? Sude arkadaşlar çıkmış oyundan.
Geliyorum tekrar.
Ay gidiyordum arkadaşlar. Hayır. Düştüm. Düşme. Hop.
Sude arkan.
Seviye yirmi beşteyim. Ah.
Arkandayım ben.
Seviye yirmi beşteyim kanka.
Bekle bak görüyorum seni, arkandayım. Bekle bekle arkadaşlar seni yakından görsün. Suratını merak ediyorlar.
Hayır beni geçtim ha.
Hayır ya cidden geçmeyeceğim. Lütfen.
Bakmıyorum. Bana bakarsalar nazar değdirirler.
Bak bu oyun Sude. İnşallah düşersin. Bakın arkadaşlar suratı bu.
Burada.
Ya dursana göstereyim. Aa düştüm. Bakın arkadaşlar bu suratı. Ya dursana göstereyim. <laughs> Heh, tamam düştün.
Dur. Bana bir...
Geçiyorum o zaman. Madem durmuyorsun.
Kanka dur suratını göstereyim.
Aa internet gitti geldi.
Kanka sen suratını göstereyim. Bir durmuyorsun ki.
İnternet bir gidip geliyor.
Ha, öyle.
Arkadaşlar bakın. Suratı bu. Gel kameraya. Zıpladım da internet gidiyor.
Ben de gitmiyor artık. Kendi internetim açık galiba. Eş oldu bak geçtim ya.
Dur hemen kendi internetimi açayım.
Hı.
Kendi internetim açık. Hayır şimdi bak atıyor. Tamam çık. Allah'ım. İnternet nasıl bir internetsin be? Neredesin sen? Sude.
Hı.
Neredesin?
Bekle. Söyleyeceğim. Burada bak şimdi yuvarlak bir şeyler varmış gibi.
Bakayım. Göster bana.
Şuradayım bak ya geçtim orayı.
Neredesin? Görünmüyor ki. Tamam.
Sen neredesin?
Bilmiyorum ki. E ben buraya geçmedim mi?
Neresi orası bakayım?
Ya beni bak en başa almış ya.
En başa mı? Seviye yirmi beşe mi? yirmi beş.
Haksızcılık bu.
Senin gösterdiğin demin yer vardı ya.
Hı.
Buradayım diye. Ha ben oradayım işte.
Senden öndeyim desene.
Görüyorum seni. Bakın arkadaşlar orada zıplıyor. Sadece oyunda biz mi varız be?
Sanırsam tek biziz.
Hayır, bayağı kişi oynaması lazım bu oyunu. Ama onlar geridedir.
Geçtim daha.
Arkandayım. Topları geçtim mi?
Dur.
Geçtim. Geçiyorum. Geçiyorum. Ha düşüyordum.
Seviye kaçtasın?
yirmi altı.
Hangi oyundasınız?
Mikrofonu
Arkadaşlar Ece de gelmiş. Ece kardeşim. Ee, Sude de benim amcamın oğlu.
Roblox.
Ay oğlu diyorum. Kızı işte ay. <laughs> Ya nereden çıktı?
Beni beklesenize.
Ya hiç bekleyemeyiz Ece. Hiç kusura bakma.
Sen şimdi seviye kaçta olacaksın he?
Daha yeni oynayacak bunu. Level birden başlayacak.
Abla bu nasıl bir oyun? Bisikletle mi gideceğiz?
Tövbe tövbe.
Ya Allah'ım.
Bu ne? Mega Obby. He, bu böyleymiş.
Arkadaşlar şey diyeceğim.
Ana!
Ee, aşı şu el ya dur sen oynamışsın, seviye yedide kalmıştın.
Ben neyden başladım? Seviye yedideyim.
Arkadaşlar aşama otuz altı demek yani e, yani aşama on altı mı ne dedim?
Siz kaçtasınız?
yirmi altı.
yirmi altı nerede?
Bayağı uzakta. Arkadaşlar şey e, aşama üç yüz altmış dokuz ya. Bakın üç yüz yetmiş oldu. O checkpoint yani demek. İlerlemede bilmiyorum yani. Bizim ilerlediğimiz.
Mikrofonu nasıl açtın?
Mikrofon açık değil ki video çekiyorum. Arkadaşlar bunun dünyada haberi yok. Benim birazcık kardeşim salak.
Kendi bokundan haberim var.
Şöyle boş laf yapma bak. Belanı benden bulma.
Aa düşüyordum, kurtuldum lan.
Ben de ama.
Ben hep yürüyorum arkadaşlar. Hiç zıplamıyorum.
Sana zıp zıp için yok ki. Sen çünkü bebeksin.
Zıp zıp zaten kendisi, o yüzden zıplamıyor.
<gasps> Düştüm.
Oo.
Neredesin Sude?
Neredesin aşkım?
Kanka Şevval'e bir şey olmuştu ya.
Hoppa.
Benim içimin yağları eridi.
Şşş.
Fatma Beyza değil ki. Feyza erimişe benzemiyor.
Kim?
Fatma Beyza Hoca söyledi.
Neyi?
Donat. Canım donat çekti.
İçimin, içinin yağları erimiş ve erimiş.
Arkadaşlar son anda düştüm ama beni level geçirdi, gördünüz mü?
Gördük gördük.
Gördük gördük, işimizi gücümüzü bitirdi. Sana bakacağız.
Suda sen neredesin? Level kaçsın?
Sen?
Seviye kaçsın Sude?
Neredesiniz?
Sen söyle seviye kaçsın?
yirmi yedi.
Ben yirmi altı.
Ben yirmi yedi orta.
Fazla gitmişsiniz abi.
Biz dördüncü kattayız Ece.
On.
Hı.
Kanka sen kaçıncı kattasın?
Dört. Sen de dört kattasın.
Ben? Aha.
Ben sekizinci kattayım. Ay dokuzuncu.
Hayır Ece.
Kaçıncı kattayım nereden bakayım?
Sen daha birinci kattasın. Level yirmi. Ondan sonra ikinci kata çıkıyorsun. on beşten sonra <sighs> üçüncü kat, yirmi dördüncü kat. otuza geçtiğimizde şey beşinci kata çıkıyoruz galiba.
Kanka bu kadar nerede, ne kadar ilerleyecek acaba?
Bu fazla.
Sonsuz bu.
Evet.
Mega sonsuz demek galiba. Bu sonsuza kadar sürüyor.
Hülya hocamızı özledim.
Abla, Buse'ye kitap okuduk. Hülya yazıyordu Hülya. Hülya öğretmen. Oo buna.
Kursta en sevdiğiniz hoca kim?
Hülya Hoca.
Fatma Beyza Hoca.
Ay işte Fatma Beyza Hoca.
Ben hepsini seviyorum ama en çok da Fatma Hoca'yı seviyorum.
Fatma Hoca iyilik yapıyor.
Yok kötülük mü yapacaktı?
Ha.
Allah'ım yarabbim. Bu arada on dakika olmuş video.
Of. Kanka, kanka en çok sevdiğim hoca Fatma Beyza Hoca.
Ne ara on dakika geçti lan?
Kızıyor muzuyor ama.
Evet. Sinem Hoca da iyi.
Ama sinemada fazla kızıyor.
Mer Rabia Hoca çok iyi. Rabia Hoca şey benimle anlaşabiliyor.
Hiç kızmaz kesin.
Rabia Hoca e, benimle anlaşabiliyor. Z N Z N yazan yere geldi. İki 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 iki.
Gökkuşağından geçiyor.
Roblox yeren arkadaşlar bir kere Roblox yazan yer vardı ama o çok düşüktü. Birinci kattaydı.
Az yok ya.
Arkadaşlar şey şarjımız yoktu zaten. Arkadaşlar bir durdurup geliyorum ben. Hı, arkadaşlar başladık.
Hala
Ben yirmi sekizinci level oldum arkadaşlar.
beni beklemiyor.
Nasıl? Sen benden öndeydin değil mi? Ben sana işte böyle geçerim.
Sen şimdi mi seviye kaç ol? Seviye kaçsın?
yirmi sekiz orta.
Hı, tamam.
Aa düştüm lan.
Yep. Yepyeni destek.
Yüzü bilenmiş.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatma.
Arkadaşlar.
Kanka onu Fatma'ya söyle Allah aşkına.
Fatma'ya atayım mı bu videoyu?
Fatma.
İzlemez ki. Direkt ilk başında bitirir. Çok küçük.
Fatma mı?
Abla çok küçük lan.
Oha arkadaşlar şunun rengine bakın.
Fatma benim tırnağım olamaz. Tırnağım.
Aa, altı çok güzel değil mi?
Yok götün olacaktı tövbe.
Arkadaşlar şunun altı çok güzel değil mi?
Evet çok güzel.
Ece bak. Ece.
Ay bakayım.
Ne o?
Bakayım.
Ben bak buradayım. Çok güzel lan.
Deli olacağım.
Fatma benim tırnağım olamaz.
Sude bir kere zıplasana.
Kanka Fatma benim tırnağım olamaz.
Zıplasana Sude. <laughs>
Zıplıyorum ben her zaman.
Ya ama hiç gözükmüyor. Oo.
Kanka Fatma benim
Arkadaşlar hangi siz takımlısınız? Onu bana söyleyin. Anam burada delik var.
Trabzonlu olanlar yaşadı.
Arkadaşlar Trabzon Trabzon'sanız e, beğenin.
Galatasaraylılar öldü.
Galatasaray'sınız. Yok.
Abone ol.
Arkadaşlar Galatasaray'sınız beğenin. Like atın. E, Fenerbahçe'yseniz e, takip edin. Beşiktaş'sınız yorum yapın. Trabzonluysanız hepsini yapın. Tamam mı? Çünkü biz Trabzonluyuz lan.
Tamam mı?
Ben Galata'da tutuyorum.
Trabzon çok yaşa babake.
Ben şey Galata'da tutuyordum. İki takım tutuyorum ben. Galatasaray'la Trabzon.
Bu hiç sevmem bitmen Trabzon. Biz her yer Trabzon.
Baba.
Baba.
Arkadaşlar burçlarınızı da yazabilirsiniz. Sude Boğa burçlu, Ece Akrep burçlu.
Ne?
Ee, ben Aslan burçluyum. Aslan burçlarının bazıları Galatasaray'la, bazıları Trabzon diye biliyorum.
Arkadaşlar her kavganın başında ben varım. Çünkü adı üzerinde.
Boğa. Her kavganın ilk başında da ben varım ve sonunda da.
Kimse bu.
Ben başında ve ben başında ve ortasındayım bu.
Ben başında, sonunda ve or- başı, orta ve sonundayım.
Ben başı ve ortasındayım çünkü çünkü her kavgayı ben başlatıyorum.
Aa, internet gene gidiyor. O ayıranları da biz alıyoruz.
Fatma ile kavga yaparken içim öyle bir gülüyor ki.
Abi sizin olduğunuz yerdeyim.
Arkadaşlar bakın nereme batıyor. Bakın çok güzel.
Götüne bakıyor.
Allah Allah Fatma'ya bir şey itiraf edeceğim.
Bayılırım. Uhu. Oha altı delik ben.
Diyeceğim ki Fatma ben seni
Burada niye bakıyorum. Görmeye çalışıyorum.
beni göremezsin. Ece, Ece sana attığım Fatma ile ilgili ne oldu?
Böyle oynayalım arkadaşlar. Uhu.
Şarkı attım ya.
Uhu.
Ha.
Ne yaptın onu?
Arkadaşlar zıplıyorum, inşallah düşmem.
Ne yaptın mal gerizekalı?
Bir şey yapmadım ki.
Hmm.
Evet.
Sakın atma.
Ya bunu bu destek.
Açacağım.
Patlar.
İnternet gitti.
Oh oh oh.
Oha tepeye çıktım.
Ya siz neredesiniz ya?
Koca'dayız. Koca kaçtık biz ne diyorsun?
Bakın böyle oynuyorum. Beşinci kata çıktım.
Vur bana. Kaçıncı seviyede çıkıyoruz?
yirmi dokuz.
Ben yirmi dokuzuncudayım.
yirmi dokuzun ortalarında.
Ya beni de bekleyin Allah aşkına.
Seni bekleyene kadar.
on dörtteyim.
on dörtten önce buraya nasıl geldin? İkinci kata çıktım galiba.
E, birinci kattayım zaten.
Işınlandın mı bir yere?
Işınlandım tabii.
Bu ne lan? Elektrik.
Bakacağım oyunda kimler var? Ee, sıfır iki e, çiz, alt çizgi yedi yüz, yedi bin sekiz yüz kırk A S Taco Ecenur K Z dört altmış bir var.
Error veriyorum sana.
Elanur on dört K Z var.
Kim var?
Ela Pizza No Nopo Ledana M M T B F B D J F H D J on iki P D N P D N T P F M Sude Nazil dört altmış bir K Z T H D X K Q X X Hiranur X X on üç.
Yok herifsin.
Benim sadece iki tane arkadaşım var.
Vur bana.
Arkadaşlar benim kırk altı tane arkadaşım var. Önceki hesaplarımda iki yüz tane arkadaşım vardı.
Işınlanıyorum. Ciddi misin?
Ay Sude orada.
Ya gelemiyorum. Ay senin internetin.
<laughs>
Kanka geliyorum.
Çok güzel oldu.
Yan tarafına bak Sude. Bak zıplıyorum.
Ben hepsinde yürüdüm. Hiç zıplamadım.
Sude bak yan tarafına.
Beni beklesene.
Ne var ne var ne var?
otuzuncu seviye oluyorum ben. Sonlarındayım ben. Şuraya geçtiğimde otuz olurum.
Kanka bekle beni Allah'ını seversen.
Hiç beni beklemeyin terbiyesiz hayvanlar.
Sen nesin köpek?
Sen de köpek.
Tövbe tövbe. Küfür ediyoruz arkadaşlar ama. Küfür ettiriyorlar.
Kanka bu videoları sinemacıya izlesem ne diyecek?
Hiçbir şey.
Sinema.
Sinemacı hiç öyle der mi? Küfür eder mi?
Sinemacı bir kere küfür etti.
Nerede?
Mescitte.
Ne dedi?
Sinemacı
Ece salla inanayım.
Ha. İkinci katı sinemazsa.
Fatma Beyzacısı duysa bunları ne der?
Öldürür.
Fatma Beyzacı'dan beklerim ben bunu.
Niye?
Evet ama.
Bir kedi.
Fatma Hoca'nın ben burcunu biliyorum.
Fatma'nın mı?
Fatma Hoca'nın.
Ben de biliyordum da.
Sinem Hoca'nınkini de biliyorum.
Fatma.
Hülya Hoca'nınkini herkes biliyor.
Ne?
Yani.
Niye söyleyeyim ki?
Biliyordum ki unuttum.
Onur ne burcu?
Başak.
Al sana taşak.
Abla götün gözüküyor.
Ne yapayım?
Hala
Bakma sen de. Çok mu meraklısın görmeye?
Gözümüz oraya kaçıyor ama.
Bakmayın. Çok mu güzel? Allah'ım yarabbim.
Evet, senin götünden kimsenin götünü görmüyor.
Arkadaşlar ayıp ayıp bir şeyler konuşuyor. Bunlar delirdi. Arkadaşlar yaşınızı da yazmayı unutmayın.
Yaşınız iki bin dokuz.
Ee, iki bin dokuz mu? Sen kaç yaşındasın?
on iki bin dört.
Arkadaşlar her şeyi yapana Elanur ablamız numarasını verecek.
Allah'ım. Arkadaşlar Ece e, on iki ha, ha, oldu.
on üçüne gireceğim, on üçte.
on üçüne girecek. Yani Akrep Burcu daha var doğum gününe. Ama şey on üçüne girer.
Daha var mı?
on iki evet.
İki ay kaldı şurada.
İşte daha var.
Bu pastanı yapacak mı?
Allah'ım.
Yapmayacağım.
Ee, Sude'nin de on iki yaşında diye biliyorum. on iki misin?
Gerizekalı kursu oldu bu bana.
Evet, iki bin yirmi, iki bin yirmi, aa dur. iki bin on iki Nisan'ın yirmisi.
Ha söyle bir daha e-postanı falan çalsınlar. Allah'ım duymazlar.
Ama
Orayı kapatırım. Arkadaşlar ben de şey e, ben on dört yaşındayım. Benim doğum günümü de istersen boşluyorum. Ağustos'a doğru. Ağustos'un kaçının olduğunu söylemem.
Kanka şurayı.
Silerim. Videoyu göndermeden önce sileceğim. Sonra da video göndereceğim. Usta sen neredesin? Aha görüyorum seni. Bak zıplıyorsun, yan tarafındayım. Demin ben orada. Ben arkadaşlar.
Seviye otuzum. Hiç fark etmemişim.
Ha salla.
E vallahi seviye otuzum.
evet.
Ben seviye otuzum lan.
E, siz aynı gidiyormuşsunuz demek ki.
Ben seviye otuzun sonlarındayım.
Ben seviye otuzum bak sonundayım. Ne zaman bir gün seviye otuz bir olacaksın.
otuz bir mi? Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar otuz bir sizi anlamayın.
Sen de sussana.
Anladıysanız.
otuz bir dedim abla.
Sapık ya.
Ne demek bilmiyorum valla.
Söylerim ben sana. otuz birinci seviyeyim. Woohoo.
otuz bir ne biliyor musunuz işte erkeklerin yarrağı. Anladın.
Tövbe tövbe Ece videodayım.
Söyle söyle de. E, istedi.
Neydi?
Erkeklerin.
Dur video dur.
Erkeklerin yarrağı.
Pipisi.
Evet.
otuz bir o demek.
Kanka Trabzon'un altmış bir altmış bir.
Arkadaşlar. Ha, altmış bir T S e, bin dokuz yüz yedi. bin dokuz yüz altmış yedi hatta. bin dokuz yüz altmış yedi T S altmış bir.
altmış bir baba rüzgar
Neden altmış bir?
altmış bir çünkü altmış ne bileyim ben.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Arkadaşlar şimdi size bir şey soracağım. Ee, makarna var ya. Ha, makarna piştiğinde makarna. Pirinç piştiğinde neden pilav?
Çünkü pilav.
Çünkü akıllı beyin pilavı.
Neden biliyor musunuz? Bunu e, cevap bilenler yazsın, öyle söyleyeceğim. Bekliyorum. Bekliyorum. Sus lan.
Ben yazdım.
Arkadaşlar cevabı çünkü hepsi e, bir şeylerden ayrı ayrı oldukları için. Hepsi ayrı yerde büyümüyorlar çünkü. Bu yüzden evet.
Bu mu cevabı? Ay nasıl bir değişik.
Arkadaşlar neydi o soru? Ee, neydi? Tuz yerine neydi o?
otuz sekiz tuz yerine ne denir?
Tuz yerine ne denir?
Ha, arkadaşlar tuz yerine ne denir? Öyle miydi soru?
Evet.
Cevabını yazın. Eksi otuz yedi değil mi? Eksi otuz yedi diyenler videoyu beğensin. Doğru bildikleri ise.
Bana bak, videoyu beğenmezse sizi gelirim oraya kafanızı kırarım.
<gasps> Neden aşağı düştüm?
Ne yapayım?
Ya
Bana ne?
Bak ben çok güzel yapacağım.
Bana ne canım istedi.
Yaba destek.
Bana ne canım istedi. Kanka öyle mi demişti?
Evet bana ne?
Bana ne canım istedi.
Kanka bak. Kanka diyorum.
Fatma'nın tek dediği şey bana ne canım istedi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar otuz iki olayım, bitireceğim videoyu.
E sonra biz sizin şeyinizi öğrenmedik. Siz de bizimkini öğrenmeye meraklısınız.
Ne ya?
Bizim program yaptığımızı öğrenmeye çok meraklı.
Ne programı?
<gasps> Kaçıncı kattayım ben? Üçüncü kata çıktım.
Ne yapayım? Biz dört, beşinci kattayız.
Kanka aşama kaçtasın?
otuz iki.
Aşama otuz iki mi?
Hı hı.
Aşama.
Yo, aşama bizim checkpointlerimiz. beş yüz otuz dörttü, beş yüz otuz beş. Bak yan tarafımdasın. Yanına bak.
Dur bakamıyorum şu an, düşeceğim diye korkuyorum. Bakıyorum sana.
İnternet mi gidiyor? Ne oldu?
Yanına geleyim mi?
Gel. Ne olur.
Az zıplayamadım, bekle. Gelemiyorum. Şuraya geçeyim. Suda olduğun yerde dursana be. Yanına geliyorum.
Gelmen çok uzun sürüyor. Beraber bir yerde buluşalım da.
Ya bekle orada, bekle, geliyorum cidden. Ya suda bekle, gelmeyeceğim o zaman.
Bekliyorum ha.
Bir tane daha ileri geç. İki tane checkpoint al. Ha, buradan gelirim. Hı, dur zıplayamadım.
Ananı
Ya zıplayamıyorum. Ya nereye gidiyorsun Sude?
anahtardan geçeceğim.
Şu anahtarımı alırım.
Aa, gelemiyorum. Kaldım orada. Arkadaşlar Sude'nin yanına gitmeye çalışacağım. otuz ikide bitireceğim dedim, bitiremedim. Arkadaşlar eğer video sıkıcı oluyorsa e, yorumları yazarsınız. Biz de ona göre nasıl videolar isterseniz, ne oyun isterseniz söyleyin, biz yükleriz, çekeriz.
Yani güzel videolar çekelim inşallah inşallah.
Bizde mesela P U B G var. P U B G, bir dahaki videomuz P U B G olur.
Evet arkadaşlar.
Hayır, P U B G istemiyorum.
Roblox'tan P U B G olur.
Hmm.
Arkadaşlar ikide bir düştüm. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Nedense ben hiç zıplamıyorum.
Arkadaşlar beğenip abone olup ve her şeyi yaparsanız kopyala mopyala her şeyi yapın. Ve bunları paylaşın arkadaşlar.
Arkadaşlar biz size siz ne kadar bize like atıp takip olursanız biz de size o kadar takip ederiz.
Arkadaşlar benim takip edeni, e, ben de onun videosu falan varsa ben de onu takip edeceğim. Videoların hepsini beğeneceğim. Haberiniz olsun.
Bunu açacak
Ha? Açın.
mısın?
Ne?
Anlatın.
Kanka yanıma geliyor mu?
Neredesin ki? Gelmeye çalışıyorum da çok uzak.
Kanka ben...
Buradan tam yanına atlayacaktım. Anam delikten aşağı düştüm.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda
Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. otuz beşte bitsin hadi.
Hayır otuz beş olmasın ya.
Niye?
Öyle. Şarjım yetmiyor. Şarjım on altı.
otuz beşte bitireceğim. Benim kaç biliyor musun? altı.
Reklam.
Evet, otuz üçün ortalarında bitireceğim.
Seviye otuz bir.
Ben otuz dört.
Seviye on sekiz ve
Ay otuz üç. Şurada bitiriyorum. Burada değil. Tam ortası olsun.
keşke sizin yanınıza gelebilsem.
Işınlan.
Nasıl?
Checkpointleri alarak.
Checkpoint nerede?
Zaten ok var ya C, bir tane kırmızı ok gösteriyor sana.
Evet.
O işte checkpoint.
E, checkpoint'i götürmüyor ki.
Tamam işte onları ala ala yanımıza geleceğim.
Ha. Ben size hızlı ışınlanmak istiyorum.
Hadi otuz dört yapalım arkadaşlar.
Hayır.
Benim şarjım.
Çünkü ben otuz dört oluyorum çünkü az kaldı. Hadi şarjım yeter ya.
Bu ne lan yuvarlak?
Hadi arkadaşlar bir dahakine Roblox'tan korku oyunu oynayacağız.
Bit.
Ben oynayabilirim belki.
beş kaldı. Ananın ağzı.
Eğer her şeyi yaparsanız ablamın yüzünü göstereceğim size.
Hayır.
Tabii kendi yüzümü de göstereceğim.
Arkadaşlar ben biz kapalıyız yani.
Kapalı değiliz.
Ben kapalıyım da tam kapalı değilim işte, kapanacağım. Hatta
Bir de hocalara diyorsun ki ben gittiğimde bir yerlere kapalı gidiyorum.
evet.
Aa, kapalısın ha.
Hmm.
Senden yüzümü açacağım ki şimdi ben.
Ben değil ablam.
Dersiniz değil.
Hayır ablam diyeceğim, sen de diyeceğim. <laughs>
Ece zaten kapalı değil.
E ben de seni derim.
Ben ben zaten açayım.
Ben zaten açığım. Gerizekalı ben hep açıktım.
Işınlandım.
Ben hep de ben de.
Altıncı kattayım.
Ya.
Ablam hileyle gidiyor ha.
Evet.
Evet.
Işınlanıyor mu ki bir yerlere ben?
Şimdi checkpoint alıyorsun ve geri.
E beni niye ışınla? E ben niye alamıyorum checkpoint?
Sen mal.
Aşama altı yüz altıdayım.
Mazhar'cığım kolay gelsin. Annem babam terbiye versin. Çok konuşma dayak yersin de.
Annenle babamın verdiği terbiyeye karışamazsın.
Laf sokulmaz söylemiyor sana.
Sen sokak ya.
Sen sokamıyorsun ki ben de güzel sokayım. E, kuzen kuzene çeker.
E işte kuzenini çekmesin.
Kardeşsiniz siz ikiniz de be.
Hayır ve Allah size bunu ver göndermiş yani. Ben bunu sevmiyorum ama geri iade edeceğim.
Ay çok meraklıydık sana zaten.
Çok meraklısın. Ben namaz kılarken aynımı yapıyorum.
Yalancıya bak. Namaz kıl. Ablam namaz kıldığında bir jet yapıyor kendisine. Duaları okumadan gidiyor.
Tövbe tövbe.
Yalancı, ben kılıyorum.
Kılıyorsun da doğru düzgün kılmıyorsun.
Adam akıllı kılıyorum.
Aynen aynen görüyoruz.
otuz beşte ben bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü şarjım da yok. Hem bu videoyu gönderdim. Arkadaşlar benim bir tane daha videom var. Onu çok önceden göndermiştim. Ee, telefonu değiştirdiğim için tekrar gönderdim ama on dokuz Mayıs iki bin yirmi iki olmuş. Ben onu iki bin yirmilerde mi ne göndermiştim. Öyle diye hatırlıyorum. Onay.
Seviye üç olmuşum, ben çıkıyorum oyundan.
otuz beş oldum. Arkadaşlar e, videoyu kapatıyorum.
Ah! Görüşürüz bebeklerim.
Görüşürüz. İyi seyirler. Bay bay.